Ya Allah bismillah. Senin o Arkadaşlar ben normalde çıkarıp, tamam mı, benim aküm bitmişti normalde. Çıkarıp değiştirecektim başka yerde fakat kodum çalışmadı. Ben de şimdi burada iki dakika bir şimdi iki dakika bir halledeceğim bunu. Çalıştıracağım. Bakacağım, büyük ihtimal başka yere geçeceğim de. Abi zaten bugün keyfim yok. Şimdi anlatacağım birazdan. Zaten hasta gibiyim. Bir de bununla uğraşıyoruz ya. Ben bunu çalıştıracağım şimdi. Bak seyret. Bak şimdi kırmızı kırmızıya şöyle bir şey olması lazım. Aynen öyle. Aç bunu. Arkadaşlar lavuğu çalıştırdım. Şimdi onu takacağım. Tekrar yerine. Onunla bir gideceğiz. Başka yerde çekim yapacağız. Kaskla yapmayacağım. Kask kafama bağlayacağım. Kafamla kafamla çekim yapacağım. O yüzden rahat bir yer rahat bir yerde olmam lazım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine sizlerleyiz. Bugün hava yağmurlu. Hafta sonunda sabahtan beri yağmur yağıyor ve dinmesini bekledim ki motorda üç beş tane eksiklerimiz var. Yağımız değişecek. Motorun e, şu tuşuna bakacağım. Şu tuşu bozuk. Sisler yanmıyor. Onun haricinde kardeşim yağ bakımını söyledik. <laughs> Bir de akümüz çalışmıyordu. Akümüzü yenileyecektik. Allah kahretmesin. Daha demin izlediniz. Akümüz arkadaşlar ya açıkçası gitmiş yani. Akü, akü bitmiş. Aa dur lan abi. Abi bana bir tane düğme lazım ya.
Buyur canım. Ondan yok abi.
Bundan değil abi. Aç.
Her oraya olacak bir düğme yok bende. Sen onu bir de onu takma. Şu otomatiğe bak. Oto elektrikle ilgili bir düğme al. O bozulur çünkü dayanmaz o.
Bozuldu abi.
Gücü yetmez.
Evet.
Bizimkiler A C voltaja göre ayarlanmıştır. O ev için o. Atıyorum lamba için, floresan, şu bu iş.
Ev için.
Şeyler, e, oto elektrikçiler D C akım için, bunlar için yani, değil mi? Dayanmaz orada yoksa. Al oradan bir tane bir şey tak gitsin orada.
Doğru söylüyor. Tamam abi. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi sordum da yok yani burada diyor. Vallahi şunu göt kadar bir şey aldık da. Abi mal, malzemeler de burada. Bütün
Malzeme istiyor ön tarafta.
malzeme, bizim bir tane şişe bulmamız lazım.
Ona kaç para verdim ben biliyor musunuz arkadaşlar? altmış lira para verdim. altmış T L.
Yapma ya.
O göt kadar şeye yani, minicik şeye altmış lira para verdim anası. Şimdi arkadaşlar ortalama şöyle bir şey anlatayım size. Sabah bir kalktım, tamam mı? Dünyam dönüyor böyle, kafam dönüyor ama nasıl? Ama kafamız nasıl güzel. Bak dayı böyle bir şey yok. Hani oğlum motor mu bir atikleşti lan aküden sonra? Sanki <laughs> tövbe, ne alaka oğlum motorun gitmesiyle akünün. Bir açıldı sanki motoru böyle bir. İşte para girince böyle açılıyor motoru. Yani para vermeseydin yine aynı motor <laughs> aynı motor. Her neyse sabah bir kalktım. Sabah uyandım, etrafa bakındım.
Sana ben kaç kere söyledim bu iş böyledir.
Abi sabah beni bir uyandırdı baş dönmesi, mide bulantısı. Abo, abo. Oğlum benim beş litre şişe bulmam lazım. Midem bulanmaya başladı ondan sonra, tamam mı? Direkt kalktım ayağa, gittim su içmeye gittim. Sonra bir kesti böyle bir kafa dönmesiyle şey kesti kendini, mide bulantısı. O kardeşim büyük ihtimal zehirlendik amına. Sonra bir beş dakika kesti kendini. Sonra gittim yatağa tekrar uzandım kardeşim, tamam mı? Yatağa uzandım, tekrar geldim. Birden yine bir bu sefer daha şiddetli olmaya başladı. Bir baş dönmesi yapmaya başladı bende. Ama nasıl başım dönüyor bir görmeniz lazım var ya. Deli gibi dönüyor başım böyle. Sonra bir, bu sefer de mide bulantısı başladı. Ananı arvadını satayım. Allah Allah. Allah Allah. Ne oluyor dedim ya. Sabah sabah saat yedide beni uyandırdı bu. Ne oluyor dedim. Ne oluyor oğlum? Abi kaydı kapattım da daha dedim. Bir tane şişe buldum. Yani etrafa bakıyorum. Konuşmam dağılıyor. Konuş yani odaklanamıyordum, anladın mı? Odaklanamıyorum. Odaklanamıyorum, anladın mı? O yüzden de dedim bir şişeyi bulayım, ondan sonra şişemizi bulduk. Yağımızı dolduracağız, dökeceğiz ya. O yüzden şişe lazım, onu da bulduk. Sıkıntı yok. Yağmur yağıyordu işte. Durmadı. Bu saate kadar, saat şu an üç falan olması lazım. Bayağı yağmur yağdı. Hatta dört ya, saat dört falan olması lazım aynen. Bayağı yağmur yağdı. Durmadı. Bekledim, dedim ki gideyim dedim. Hani en azından şunu sökeyim. Yağımı değiştireyim. Akümü değiştireyim. Motor tertemiz olsun, anladın mı? Evvela velakinne inna ettayne kel kevs. Yani onların hepsini yapmaya çıktık. Düz bir yer bulmaya çalışıyorum zemini. Bak burası güzele benziyor. Şurada bakayım şöyle. Burası iyi midir? Baba burada yaparım. Burası iyidir gibi. Motorumuz bu. Motorun yüksek çalışıyor kardeşim. Yüksek çalışmasının sebebini bilmiyorum. Niye böyle çalışıyor arkadaşlar ya? Ben kendimde değilim zaten. Videoyu nasıl açtım, nasıl başlattım onu da bilmiyorum. Gördüğünüz gibi ilk başta zaten çalışmadı. Gittim şeyi değiştirdim. Ondan sonra çıktım. Aküyü değiştirdikten sonra çıktım. Şimdi yağını değiştireceğiz. Abi yağ diğer taraftaydı değil mi? Kaskı kafa, kask, kamerayı kafama alıyorum. Oradan devam ediyoruz. Hadi bay bay. Arkadaşlar şimdi şunu bir keselim. Ay çiçek sapı. Her yeri yağlı lan bunun da.
Because. Let me because. Şimdi inceden bir yağını değiştirelim ilk önce. Sonra bakarız. Arkadaşlar yağını yağ yağ bu tarafta bak, yağ burada. Bunu böyle açacağız. İnşallah gevşetebilirim. Evet, gevşettik. Şimdi gel buraya. Abi eldivenlerim vardı benim. Bir eldivenlerimi giyebilir miyim? Teşekkür ederim. İşimiz uzun çünkü arkadaşlar. Gerçekten işimiz uzun. İşler yaş, sikiş başla.
Ee, terbiyesizlik yapma ya.
Evet, açalım bakalım, açalım, açalım. Ey, hala sıcak. Oğlum tamam. Bayağı yağ çıktı bu arada. Öncekinden fazla yağ çıktı yani. Daha da küçük küçük damlıyor. Damlasın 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 damlasın. Şimdi az bir şey de yağ dökeceğim. Ee, yağ dökmek için şimdi kardeşim buna da şey lazım. Huni gibi bir şey lazım. Kartonumuzu bulduk arkadaşlar. Şimdi bunu bir huni haline getirelim. Şu dışını kullansam bana yeter. Bu ne bunun ya? Ne yaptınız bunun? İdeal oldu. Şimdi şuradan bir sokalım. Dur bir. Şöyle. Arkadaşlar şükür olsun yağımızı değiştirdik. Ağzına sıçtık ortalığın ama yani gerçekten biraz sıkıntı oldu. Fakat yani değişik değişik şeyler oldu. Ne değişik bir değiştirme stilim oldu ben de bilmiyorum ama sıktık işte. Değiştirmiş bulunmaktayız. Hala kamera kayıtta mı? Kayıtta. Kamera kayıtta. İşimiz kalmadı. Bu çöpe gidecek. Şimdi şuraları bir yağlayalım kısa küçük bir. Ağzına sıçayım be. Burayı da yağladık. Ortalık şimdi temizlendi. Şimdi ön tarafa geçeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an gayet çıtırında çalışıyor. Ben de o çalışırken şunları bir sökeyim.
Arkadaşlar şimdi onu bunu boş verin de ben bunu buraya nasıl oturtturacağım la? Kardeş başını iyisin la. O deliği büyütsek mi acaba ya? Nasıl yapacağız ki? Abi burada bunun böyle bir şey olması lazım ki ben bunu buraya sokayım. Ama maalesef yer yok. E ben bunu nereye takacağım lan? Buraya takayım mı amına koyayım? Dur bakayım ya. Takmayı de be. Çalışıyor mu çalışmıyor mu ona bakalım ya, değil mi? Çalışmıyor arkadaşlar. Sıçtık. Arkadaşlar söküyorum ben bunu. Üf, arkadaşlar sıcak oldu. Sıcak oldu sıcak oldu da bu niye çalışmıyor? Kısa far da çalışmıyor. Acaba kısa far gittiği için mi komple gitti bu ya? Sen nereye bağlısın lan? Sen bir çık bakayım. Komple çık. Oradan da çık. Arkadaşlar olayı çözdüm. Şunlar kopmuş ki. Bunu bağlantı yapmış, şase yapmış. Oradan da şaseyi kopartmış. Normalde şeyde çalışıyormuş yani. Boşuna para verdik yani anlayacağım. Şuna altmış lira boşuna verdik arkadaşlar. Oraya yer yapacağım. Şimdi şunları bir düzelteyim ben. Şunu bir kapat. Arkadaşlar Oğlu Otta Sanayi'ye hoş geldiniz. Ee, motor tamir ustasına hoş geldiniz. Bu şekilde bir şey oldu. Koyacak bir yerim yoktu. Ee, size şey söyleyeyim ama bakın takır takır çalışıyor. Patır patır. Takır takır atarsa Diyarbakır. Bunu buraya sokacak bir şeyim yoktu. Ama en sonu çektim işte, böyle gerdirdim. Gerdirerek buraya bir yere bağladım. Buradan da bantladım etrafını. Yapacak hiçbir şey yok başka. Böyle kalacak. Garip durdu ama yapacak bir şey yok. Orayı delemem o kadar. Delecek şu an bir şey yok. Yani delsek de mahvederiz. Şu an şeyler onu verdi. İmkanlar bunu verdi. Biz de böyle yaptık. Bunu kapatalım. Şimdi burayı toparlayalım. Hemen burayı toparlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bunun şimdilik bu kadar. Hadi kaska geçiyorum, bay bay. Bu niye böyle çalışıyor lan? Aa, kornayı da bozduk. Çiko! Abi hala kendimde değilim bak. Baba ne yaptık? Şimdi gördüğünüz üzere biraz kesitleri mesitleri ben burada ayarladım. Koydum oraya. Gördüğünüz üzere altlı üstü bir çalışma yaptık. Ama kardeşim vallahi bak inan ki kendimde değilim yani. Harbi diyorum. Birazcık böyle sarhoş gibiyim. Hani bilmiyorum yani. İnşallah ne zaman geçecek bilmiyorum artık. Zehirlendik mi, ne yaptık, ne bok yedik. Üşüttük desek böyle üşütme olmaz baba. Bir kalkıyorum dünyam dönüyor falan filan. Yani öyle böyle bir şeyler yapmaya çalıştım. Dedim ki zaten yani evde duruyorum. Yine böyle bir kafam dönüyor kalkınca falan filan. Dedim gideyim dedim şunu yapayım, belki uğraşım o anda aklımdan falan çıkar. Belki biraz kendimize geliriz. O yüzden de çıktım falan, size de video çıkartayım dedim. Hem dedim yapılacaklar var motorla ilgili, çok güzel dedim. Hem dedim vlogumuz çıkmış olur. Motoru <laughs> yağ koyarken kardeşim <laughs> am-, amını, amın yağlı o amın yağlı motorsiklet ustaları şeklinde yağ koyduk. Her tarafı batırdık falan. Yağ akıttık, oradan yağ tıpa düştü falan filan. <laughs> Yani bayağı sıkıntı yaşadık. Onun haricinde ön tarafta baktım kablolar kopmuş. Kabloları hemen taktım, orada ayarladık. Kısa farımız hala yanmıyor. Kısa farımız neden yanmıyor biliyor musunuz? Düğmeden dolayı, düğmemiz bozuk. Düğmemizi değiştirmemiz gerekiyor. Yani kendi çapımda yapabildiğim kadar, e, şeyleri yaptım. Yağını değiştirdim, aküsünü değiştirdim. Sis farları kopmuştu. Sis farlarını taktım, değiştirdi. Ee, kablolarını düzelttim falan. Tekrardan bağladım, kapattım. Her şeyini şu anda e, genel olarak eksiklerini hallettik. Şimdi birazcık fazla yağ koymuş olabilir. Yağı kendi kendine yakıyor zaten. O problem çok problem değil yani. Ama motor bir yavaşladı yani. Fazla yağdan dolayı büyük ihtimalle. O kadar da yavaşlamadı da yine bir tık yavaş gibi geldi bana. Hala açılmadı motor. Motor tam açılmadı ya. Bir şey var. Sizinle gidelim gelelim, şöyle bir dönelim arkadaşlar. Anlayacağınız bugün kendim ben bende değilim. Ey kendi değirmenim terse.
Yar sıra kanser ben burada veren, ben bana mı
Yani çok fazla kendimizde değiliz. Çok çok da yapabildiğimiz kadar bugün uğraştık, yaptık. Birazcık da teste çıktık şimdi. Biraz döneceğiz, geleceğiz o E beşin oradan. Hava yağmurluydu dediğim gibi, çıkamadık erken ama şimdi çıktık. Abi bu trafik ne ya? Ay arkadaş birazcık gazlarız diyoruz, trafiğe bak ya.
Ama düğme değişik oldu ya, düğme. <laughs> Bak düğmesi bozuktu zaten. Düğmesi de bozukmuş bu arada. Hem kablosu bu kopuk hem de düğmesi bozukmuş. Düğmeyi de yaptık yani. Çatara patara. Dur bakayım çakar vursun şurada, bekle bir. Aa çakar vuruyor bak, görüyor musun? Çata ta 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 ta. Çakar vurmasına gerek yok. Normal yansın yeter. Bakayım normal yanıyor mu şu an? İkisi de. Biri yanıyor, diğeri de biri, birisi yukarı biri aşağı bakıyor anası. Abi o yağ tıpası aklıma geldi de inşallah sıkı sıkmışımdır yani. Diğer türlü olmaz yani. Harbiden Allah korusun açılırım açılırsa yani evveliyatını sik. Ben bir daha sıkacağım şunu bir. Tamam. İnşallah tamamdır. Tamam ya arkadaşlar, Allah'ın izniyle bir şey olmaz. Daha yolda gidiyoruz gidiyoruz zaten. O direkt biliyorsunuz alt tarafa gidiyor zaten ya. O sıkı olması lazım yani. Çok da aşırı da sıkmamanız lazım tabi tapayı. Tıpayı, tapa, ne artık ne diyorsan. Şu an tapa gaz gidiyorum arkadaşlar. seksen bir, seksen bir gösterdi şeyde. Biraz yokuş aşağı tabi burası. seksen iki gösterdi. Biraz daha yokuş aşağına geldik. Arkadaşlar burada trafik varmış. Adamlar yavaş yavaş gidiyor. Biz de basamadık o yüzden. Neyse yapacak bir şey yok. Ya basmak dediğin zaten ne kadar gideceksin kardeşim, en fazla göreceğin şurada doksandır yani, anladın mı? Aa bak motor yavaşladı. Hani dedim belki ya falan bir şeyler bir şeyler dedim de değiştirince belki bir etki tepki görürüz. Çok bir şey göremedik usta. Arkadaşlar benim de lastikler çok kötü. Ben bugün bir de artı izinliydim yani. Bugün yedek bir izne geçtik. Artık şöyle bir döneme geçtik. Cumartesi günleri çok az iş olduğundan kardeşim. Bir hafta ben, bir hafta diğer arkadaş, motokurye arkadaş. Öyle çalışacağız. Ee, tabii maaşımızdan kesilmeyecek bu kardeşim. Öyle çalışacağız. Şu anda o gerekiyor. Bir sıkıntı yok çok şükür. Ben de tam bugün izin yaptım. Bugün de maşallah yağmur durmadı. Çatara patara yağmur yağ. Bir de sekizde gidecektim. Harbiden de sekizde başladı. Tam sekizde başladı. Saat dörde kadar yağmur devam etti arkadaşlar. sekizde başlayıp. Ya maksimum veriyi almaya çalışıyoruz işte altımızdaki motorla. O yüzden yağ bilmem neyini her şeyini tertemiz yapmaya çalışıyoruz. Güzel oldu ama ya. <laughs> Bir beğendim yani. Ama bu çok fazla tutmaz yani. Harbiden fazla tutmaz. Yani idare edecek kadar işte.
Şu anda çatır çatır çalışıyor, bir sıkıntı yok. Düğmeyi aç kapat aç kapat yaptığımda da değişiyor, çakarlı moda da geçiyor. O yüzden bunda bir sıkıntı yok şu an. Arkadaşlar öyle işte, şimdi akşam ettik. Yavaş yavaş da videoyu sonlandırırız. Şimdi bir çocukların yanına gideyim. Oradan sonra bir video açarım. Mevzuyu yavaştan kapatırız. Bugünlük de yaptık temizliğimizi. Arkadaşlar bugün böyle bir gün geçirdik. Akşam oldu. Gittik çocukların yanındaki muhabbet ettik. Bir döner yedik falan. Şimdi kalktık eve doğru gidiyoruz. Havada soğuk, kurtarmıyor motorun üstünde. Yapabildiğimiz kadar motorumuzu yaptık ettik. Cincik ettik birazcık. Şu an idare eder yani. Güzel, sıkıntı yok. Bir kısa farımız çalışmıyor. Estağfurullah.
Işıl ışıl her yer, her, her yer sanki.
<laughs> Işıl ışıl. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz sağ olun, var olun. Ama bugün gerçekten hem enerjim düşüktü hem kardeşim şöyle söyleyeyim, harbiden bir rahatsızlığım vardı. Ne bileyim böyle baş dönmesi falan filandır, cart curt falan filan, zartingen zorsin.
Zartingen zurtingen yapışacaksın.
Yani arkadaşlar anlayacağınız bugün birazcık harbiden hasta gibiydim. O yüzden kusuruma bakmayın, video çekebildiğim kadar çektim. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Niggas in my grill tryna phase me.